Merhaba abilerim, kardeşlerim. Burada bir tane kuş var. Sanırsam kaçak. Benim böyle kuşum yok arka tepe. Oradan bakınıyor. Hafiften kuş eser geçirmiş. Öyle görünüyor. Kafası hafiften böyle eğik. Ama oyunlu. Motor gibi oyunlu kuş. Gel. Gel. Aha. Gördünüz mü? Oraya savurarak attı. Gel. Ama aç kuş herhalde. Bakın hafiften eserli ama güzel bir kuş. Arka tepe duman. Kaçak. Ama uçarak geldi yani, kuş uçuyor. Akşam akşam şekeri, akşam uçurtmasına denk geldi. Al. Ye bakayım hadi. Bak çorumlara bak, çıldırdı benim çorumlar bu arada. Oyunlardan fena perdah yapıyorlar. Aşağı inerken çıkarken harbiden kafayı yemiş durumdalar. Yavrum sen de çık. Ben sana inceden bir bakım daha yapayım. Bunların renkleri de hep Mustang atıyor böyle. Alacalı bulacalı atıyor çorumların renkleri de. Fark etmez abi. Neyse biz kaçağımıza odaklanalım. Bakın kaçağımız orada. Önümüzde hemen bak, arka tepe dumanlı. Kuşumuz eser geçirmiş. Eser atlatmış ama dediğim gibi yüksekten yüksekten uçarak geldi buraya. Yüksekten uçarak geldi. Akşam şekeri güzel bir kaçak yakaladık. Hemen bakarız şimdi markasına var mı yok mu? Ah. Yakaladık. Abiler bakın bu da büyük ihtimal bir kümesten kaçmış. Ayaklarındaki, tırnaklarındaki e, yapışan şeylere bakaraktan öyle bir şey söyleyebiliriz. Bir saniye. Hemen taze taze markası var mı diye bakalım ayaklarına. Markalı mı dirsekte mirsekte. Marka var mı diye bakalım. Dirsekte de yok. Bilekte de marka yok şu anda. Ama büyük ihtimal dediğim gibi bir kümesten kaçmış. Çünkü ayaklarındaki bo- bok, tırnaklarına yapışan boklar onu gösteriyor. Onun emaresi. Büyük ihtimal kuşu, bu kuşu kaçırdılar. Poz verdikten sonra kuşumuzu geri bırakacağız ama kuşumuz da bu arada nasıl fırça gibi tüyü de bakın çok şey kalmış, biraz bakımsız kalmış kuşumuz. Bakmamışlar kuşu açıkçası.
Şimdi ben ona gerekli ilaçları tedavi yaparım. Güzel bir dumanlı yakaladık. Herkes lütfen hayırlı olsun desin. Bir iki tane de fotoğraf çekilelim bu güzellikle. Çok güzel, çok. Yüksekten geldi ya, uçarak geldi. Takla ata ata geldi işte kuş.